Kainat neyi hamd ediyorsa, nasıl seviyorsa şu alem Rabbimi nasıl sema ediyorsa ben de öyle sema etmek istiyorum. Babamı çok seviyorum, sadece seviyorum. Belki de imanın tadı da sevgiyle başlıyordur demiş efendim.
Evet. Aynen öyle hamd etmek lazım. Bütün alemlerden Allah'a hamd etmek lazım. Hepsinin hamdine iştirak etmemiz lazım. Allah'ın irade vermediği, tercih hakkı vermediği bütün varlık Rabbini hamd ile tesbih eder. Severek, isteyerek hamd ile tesbih eder. Allah'ın irade verdiği varlıktan da iradesiyle, tercihiyle Rabbini hamd ile tesbih etmesini ister. Yoksa iradesiz varlık kadar bile olamamış demektir. Oysa ki Allah bu şerefi eğer bahşetmişse, o kendi iradesini kullanarak, kendi iradesiyle Rabbini tercih ederse, Rabbine hamd etmeyi tercih ederse, hamd etmek sadece elhamdülillah demek değildir. Hamd etmek, onu övmektir. Onun her işini, her tecellisini, her muamelesini görüp ona hamd etmektir. Ona, onu övmektir. Sen güzel yapıyorsun ya Rabbi. Bu nasıl bir güzelliktir demektir. Yaptığın her ne varsa o en güzelidir. Ondan daha güzel olamaz. Çünkü güzel olan sensin. Bütün güzelliğe sahip olan sensin. El Esmaül Hüsna, en güzel isimler, en güzel sıfatlar, en güzel fiiller senindir. Ve her ne varsa, evet, mutlaka o senden tecelli ediyor. Bizim şer gördüklerimiz aslında şer değil, hayırdır bizim için. Bir imtihan, bir kazanma vesilesidir. Onun için Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, siz iyi olun, kötü yapanların kötülüğü size dokunmaz. Eğer biz iyi olursak, hidayette olursak, Rabbimizi tercih edersek, durum her ne olursa olsun kazanırız, kazanmış oluruz. Ama bütün dünya iyilik olsa, güzellik olsa, herkes güzel yapsa, biz güzel yapmadıkça kazanmamız mümkün değildir. Onun için herkesin kendine bakması gerekir. <clears throat> Ben Rabbimin hesabını yapıyor muyum, yapmıyor muyum? Ben güzel yapmaya çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum? Rabbimin güzel dediğine güzel diyor muyum, demiyor muyum? O güzelliği yapmaya çalışıyor muyum, çalışmıyor muyum? Yoksa kendimi kandırıp bahane mi üretiyorum? Bahane mi arıyorum? Birilerini bahane mi ediyorum? Evet. Allah bizi hamd edenlerden eylesin. Rabbini her varlıktan, her alemden övenlerden, onlarla beraber hamd edenlerden eylesin. Eğer böyle yaparsak her alemden onu övmüş olur, ona hamd etmiş oluruz. Evet.